Yalnızlığına iyi bak, sahip çık. Kaç kişinin emeği var onda kim bilir. İçimden şehirler geçiyor. Sen her durakta duruyor, inmiyorsun. Zaman her şeyin ilacıysa fazlası intihara girmez mi? Zaten senin hiçin fesat. Koca bir ömrü harcamak dedikleri gerçeğin altını seninle çizdim ben. Elimde değil OLRİC. Ne efendimiz? Elleri OLRİC, elleri. Herkes birikmiş bizi seyrediyor. Dağılın, dağılın. Kukla oynatmıyoruz burada. Beklenen hep geç geliyor. Geldiği zaman da insan başka yerlerde oluyor. Yalnızlığı çok seversek bir gün o da çekip gider mi? Cam kırıkları gibidir bazen kelimeler. Ağzına dolar insanın. Sussan acıtır, konuşsan kanatır. İyi geçinmek iki kişinin kusursuz olmasıyla değil, birbirlerinin kusurlarını hoş görmesiyle olur. İki kadına adamak istiyorum hayatımı. Biri erkeğim desin bana, diğeri sadece baba. Kimseye göstermem üzüntümü. Gündüz gülerim, geceleri yalnız ağlarım. Ben ölmek istemiyorum. Yaşamak ve herkesin burnundan getirmek istiyorum. Kafam cam kırıklarıyla dolu doktor. Bu nedenle beynimin her hareketinde düşüncelerim açıyor. İnsan çok sevdiği halde neden her defasında terk edilir? Ne zoruma gidiyor biliyor musun OLRİC? Ona yazdıklarımı ondan başka herkes okuyor. Biliyor musun OLRİC? Artık yalnızlığı bile seviyorum. Onun eseri olduğu için. Gelir mi dersin OLRİC? Gelmez. Gelemez efendim. Neden OLRİC? Yüreği o kadar büyük sevemez de ondan efendim. Daha kaç kez ıskalayacağız hayatı OLRİC? Oklarımız bitene kadar efendim. Neden yalnızlıktan şikayetçidir ki insan? Ne yani mutlu olması için bir sevgiliye mi muhtaçtır her zaman?